Gülayşe, ne zaman geleyim seni istemeye? Tamam. Belki sana resmi nikah kıyamıyorum. Sonuçta kimliğin yok. Ama adeti neyse yapalım. İsteme, söz, nişan, düğün. Hiçbir şeyde hevesin kalsın istemem.
Benim öyle şeylerde hevesim yok. İstemiyorum hiçbir şey.
Benle evleniyorsun diye mi istemiyorsun? Mesela şu an karşında o sarı it olsa ister miydin? İsterdim. Ama akıllı kızsın değil mi Gülayşe? Sizi çataldan kimin koruyacağını biliyorsun. Ali abini kimin hayatta tutacağını biliyorsun. Bana bak Gülayşe. Aklından da hayatından da çıkartacaksın o adamı. Kocan olacağım ben senin. Eğer bana boynuz taktığını hissedersem bak. Gülayşe, çok kötü şeyler olur. Kötü şeyler olur. Anladın? Şimdi hangi gün geliyorum seni istemeye?
Sana güvenmiştim. Seni bekledim. Ama sen gelmedin.
Güvenme bana kızım. Güvenme bana. Bana bak Gülayşe. Aklından da hayatından da çıkartacaksın o adamı. Ben senin kocan olacağım. Ben, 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 ben!
Uyandın mı yavrum? Dün geceki yemek çok güzeldi. Sabaha kadar seni düşündüm. Çok özledim. Seni görmeden duramıyorum ben.
Sabit abi. Günaydın. Mercan ablam yok mu?
Yok. Zıpkın da yok.
E tamam, Zıpkın abim işe götürmüştür onu erkenden. Sen iyi misin?
Ali lastikçi de. Barbar'ı bağladı. Öldürecek galiba.
Ne?
Öldürecek Gülayşe.
Ne diyorsun Sabit abi? Tamam sen Harun'un yanında kal sen.
Bak oğlum. İtiraf et yoksa harbiden boğazını kesip kurtulacağım senden.
Abi. Ali abi. Ali abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun sen, delirdin?
Delirdim! Delirdim lan!
Abi anlatsana bana ne olduğunu. Ali abi anlatsana. Ne oluyor burada? Yakup anlatsana. Anlatın ya biriniz.
Biz dün Dima'yı kurtarmaya gittik.
Siz hurdalıkta değil miydiniz dün?
Sen belaya bulaşma diye öyle dedi Ali abi ama aslında Dima'nın peşindeydik. Onu takip ettik. Sonra bir silah sesi duyduk. Silah sesine doğru koşmaya başladık. Barbar abi yerdeydi. Baygın yatıyordu.
Senin ne işin vardı orada?
Ya abine de anlattım. Bir kız çocuğu gördüm sokakta. Onu eve götürdüm. Şerefsizin biri geldi arkadan vurmuş bana. Bayılmışım. Akşam zaten buraya gelecektim. O yüzden gelemedim.
Çek lan gözünü kardeşim üzerinden.
Ali abi, bak Doktor Mete de söyledi. Barbar eski sokak çocuğuymuş dedi. Sosyal hizmetlerde memurmuş. İşini yapmış işte. Sokakta bir kız bulmuş, evine götürmüş.
Lan üstünden kimlik bile çıkmadı. Kimi yiyorsun lan sen?
Barbar, sosyal hizmetlerde memursan bir kimliğin olmalı. Göster kimliğini hadi. Göster.
Ya sesini çıkarmadan şimdi benimle gelirsin ya da burada keserim boğazını.
Tamam. Tamam. Al, geliyorum.
Sabit, aç kapıyı.
Ya cüzdanımın içindeydi kimliğim. Beni bayıltan herifler almış olmalı.
Oğlum, durup dururken burada belirdin. Kız kardeşimin peşine düştün. Sonra biz dün bir kız çocuğunu kurtarmaya gidiyoruz. Bir de silah patlıyor. Sonra seni buluyoruz ama çocuk yok. Kim inanır lan buna? Söyle nerede çocuk?
Lan bıraksan çocuğun peşinde olacağım zaten. Bırakmıyorsun ki. Bağladın ellerimi kaldım böyle.
Abi. Ali abi yapma gözünü seveyim.
Eyvallah. Ateş kuşları!
Tam bir bu eksikti. Yakup sen burada kal. Gülayşe.
Ben burada kalsam? Ha?
Bu herifi çözmeyeceğine güvenemiyorum Gülayşe. Sen karavana.
Günaydın Ali. Günaydın Gülayşe. Nasılsın?
Ne istiyorsun Zümrüt?
Kavga etmeye gelmedim. İnşaata başladıysanız bir yardıma falan ihtiyacınız var mı diye bir sorayım dedim.
Yok. Bir şeye ihtiyacımız yok.
Kendiniz mi yapıyorsunuz bunu? Bu böyle bitmez ya. Neco, bir usta gönderelim.
Var var. Ustalarımız var. Birazdan gelirler.
Hey. O zaman bir bakalım değil mi? Arazime nasıl bir ev yapıyorsunuz? Ha? Vay be.
Ne yapacağız Barbar abi?
Yakup, Çatal şerefsiz anamı kaçırdı. Benim telefon arabada kaldı. Bana acil bir telefon bulman lazım.
Tamam, ben Sabit abininkini götürürüm.
Hadi çabuk, çabuk. Yakup çabuk ol.
Sabit abi. Gülayşe abla nerede?
Banyoda. Ağlıyor.
Ağlamıyorum.
Ağlıyorsun. Suyu da açtın ben duymayayım diye. Ağlıyorsun. Ali Barbar'ı öldürecek. Sen de ağlıyorsun.